Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımızda Mahmut, Fatma, Hulusi'nin kuzeni Osman var. Osman'la beraber evet hayır yarışması oynayacağız. Hadi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, yarışmamızı anlatıyorum. Burada evet hayır yazan kutularımız var. Kutularımızın önüne bir adet kötü veya iyi bir şey koyacağız. Eğer evet derseniz o kötü veya iyi bir şeyi alıp yiyeceksiniz. Veya hayır derseniz kurtulmuş olacaksınız. Evet derseniz iyi de çıkabilir, kötü de çıkabilir. Hayır derseniz de aynı şekilde iyi de kaybetmiş olursunuz, kötüyü de kaybetmiş olursunuz. Hadi geçelim oyunumuza. Gözlerinizi kapatın, ben de malzemeyi getireyim.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, malzemeyi koydum. Şimdi açabilirsiniz gözlerinizi.
Ben evet diyorum.
Evet diyenler elini kaldırsın.
Evet. Hayır.
Hayır diyenler de elini kaldırsın. Evet diyenleri gördük. Evet.
Hayır.
Gösteriyorum malzemeyi. La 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 la.
Evet.
Evet diyenler çikolata kazandı. Hayır diyenler maalesef çikolatayı kazanamadı, yiyemedi.
Aha, gel yiyek birlikte abi.
Hadi bakalım.
Al bir şey ısıralım.
Fatma kazanamadı.
Evet, Fatma ve Mahmut <laughs> çikolatayı kazanamadı.
Yiyelim mi? Al ye. Isır.
Kazanamadı Fatma.
Osman ve Hulusi de çikolata kazandılar.
Kazanamadı.
Hadi diğer malzemeye geçelim. Kapatın gözünüzü.
Kapat abi.
Malzemeye getiriyorum. Açabilirsiniz. Evet. Şimdi hayır diyenler elini kaldırsın.
Evet. Evet.
Hayır diyenler elini kaldırsın.
Hayır diyenler.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır diyenler.
Hayır, hayır.
Hepiniz hayır mı diyorsunuz?
Yok, ben ikimiz Mahmut'la.
Siz evet mi diyorsunuz?
Evet.
Evet diyenler.
Tamam, şimdi evet diyenler kaldırsın elini. Evet diyenler elini kaldırsın.
Evet.
Tamam, malzemeyi gösteriyorum. Soğan.
Yerim ya, ne olacak?
Fatma ve Hulusi evet dedikleri için soğan yiyecekler. Alın bakalım küçük bir parça.
Küçük parça al, fazla almayın.
Hulusi'ye de ver Fatma.
Şuradan al abi. Bunu da sen ye.
Ama güzellik ya.
Evet, küçük ablam hadi.
Ya güzellik ya.
<laughs> Fatma yedi bile.
Ne güzel.
Hulusi.
Hulusi'ye bakalım.
At ağzına. At hepsini ağzına.
Ama güzel.
Güzel miymiş?
Eskiden onu yedik.
Evet, şimdi diğer malzemeye geçelim. Kapatın gözünüzü. Diğer malzemeyi getireyim.
Kapatalım gözümüzü. Koyalım onu oraya.
Bunu sevdim bayağı.
Kapatalım gözümüzü abi. Kapat.
Bakalım.
Açabilirsiniz. Evet diyenler elini bir kaldırsın bakalım.
Evet, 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 evet.
Hepiniz evet mi diyorsunuz?
Evet. Peki.
Hayır diyen yok yani.
Hayır diyen var mı?
Hayır diyen var mı?
Yokmuş.
Tamam.
Çeviriyorum ben.
Bakın bakalım.
Elma mı?
Elma.
Elma. Hepiniz elma kazandınız.
Ama
Bir tane daha elma getirelim Mahmut'a.
Elma kazandı.
Hepiniz evet dediğiniz için elmayı kazandınız. Kapatın gözünüzü, diğer malzemeye geçelim hadi. Kapatın bakalım gözünüzü. Malzemeyi koydum.
attık.
Açabilirsiniz.
O attık.
Evet diyenler elini kaldırsın.
Evet, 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 evet.
Hepiniz evet mi diyorsunuz yine?
Ben evet demeyeceğim.
Evet. Mahmut hayır diyor herhalde.
Ben hayır diyeceğim.
Evet.
Evet diyen elini kaldırsın. Evet diyenler.
Evet, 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 evet.
Tamam. Hayır diyenler kaldırsın. Evet, sadece Fatma hayır diyor. Döndürün bakalım.
Ton balığı.
Ton balığı. Evet diyenler ton balığı kazandı. Hayır diyenler maalesef kazanamadı.
Alalım şöyle.
Ama
Evet Fatma maalesef ton balığı kazanamadın.
Ben alayım.
aman topalarını çok severim.
Ben yiyeyim, ben sonra sen ye.
Ton balıklarınızı da yediniz. Şimdi diğer malzemeye geçelim.
Ben masum kazanamadım da elmayı kazandık.
Evet. Evet, Fatma elmayı kazandı ama ton balığını kazanamadı. Şimdi kapatın gözlerinizi, diğer malzemeye getireyim.
Kapatalım.
Açabilirsiniz gözünüzü, malzemeyi koydum. Evet diyenler el kaldırsın.
Evet, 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 evet.
Mahmut, Fatma ve Hulusi evet diyor.
Ben hayır diyorum.
Osman da hayır diyor. Bakın bakalım malzemeye.
Acı biber.
<laughs> Osman acı biberi maalesef yemeyecek.
No. Oh be. Ya az.
Hulusi, Mahmut siz de alın acı biberi.
Ama.
Ben yemedim mi?
<laughs> Sen ne yiyeceksin?
Yiyeceksin sen de, evet dedin.
<laughs> Al.
<laughs>
Al bir tane ıstır. Istır.
Küçük bir şey ısır.
Istır ıstır. Istır.
Hani çok küçük ama evet dedin.
Hadi hadi beni seviyorsan hadi.
Ama evet dedin Hulusi.
Ben mi ıstırayım o zaman?
Hayır, Hulusi ısıracak.
Ben hayır istiyorum.
İyi, küçük bir şey yala o zaman. <laughs>
Yani böyle yap.
Evet.
Bak Hulusi, sana daha kötü cezalar veririz ama.
Baba istiyor.
Çorba
Evet arkadaşlar, Hulusi yalamayı kabul etti. Yala bakalım Hulusi, evet dediğin için. Bak çok da acı değil, değil mi?
Benimki acı ama benimki acıdısı işte.
Evet, hadi diğer malzememize geçelim.
Gitti.
Gözlerinizi kapatın.
Gitti.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Mahmut.
Gözlerinizi kapatın.
Tamam kapatalım gel.
Elim yandı.
Ben kapatıyorum seninki.
Açabilirsiniz. Malzemeyi getirdik. Evet diyenler el kaldırsın.
Evet, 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 evet.
Osman, Fatma birisi evet diyor. Mahmut da hayır diyor.
Açıyorum.
Bakın bakalım.
Limon.
Limon.
Ben yiyorum.
Üçünüz limon yiyeceksiniz. Mahmut kurtuldu.
Isıracak mı bunu? Yoksa ısıracak mı?
Yalayın. Evet.
Al getir ağzını aç.
<laughs>
Anne.
Ekşi mi?
Ekşi.
<laughs>
Koy abi onu.
Evet. Diğer malzemeyi getiriyorum.
Tamam.
Kapatın gözünüzü.
Kapat gözünü abi. Yeter.
İlişkilerim.
Hadi kapatalım gözünü. Bırak.
Açabilirsiniz. Getirdim.
Ah ver.
Evet diyenler elini kaldırsın.
Evet, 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 evet.
Bu arada son malzemeyi getirdim. Evet diyenler el kaldırsın.
Evet, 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 evet.
Hepiniz evet mi diyorsunuz?
Evet. Açıyoruz.
Açın o zaman. Meyve suyu.
Yes! İçecek. Oh my god.
Hepiniz meyve suyu kazandınız.
Doldur.
İlk ben içeyim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Sana geldik.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videomuzu beğendiyseniz yapmayı ve kanalıma unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bye bye.